Bir kasmadır. Böyle kasma mı olur?
B'ye mi girdiler?
Çamaşırdan bir kişi girdiydi de. Gri gri gri.
Gri de var. Ya böyle mouse mu olur ya?
Gladio kazandı.
Of.
Bomba bölgelerini koru.
Ha. Allah kahretsin.
Ya of, şu klavye mouse bir ayarlasın. Tamamdır. Kapı girdi, bir canı var, koridor öldü. Ya abi A geçmiş adam ya. İçeride pusana kadar çıkıp vursana. Hala kasıyor mu ki acaba? Hoş geldin lo.
Zula kazandı.
Dur seni moderatör yapayım.
Bomba bölgelerini koru.
Ahmet bir tane daha yorum atsana.
Yok ben senin yayınına bak. Ha. Al bakma.
Araçladılar. Az canım var. Öldüm ulan, bombayı atmayın arkadaş şu bombayı ya. Için geçerli bir tızı.
Oğlum.
Gladio kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Hadi ya. Gitti maç gitti zaten.
Abi ping var ya. Öf, nasıl kasıyor la.
11.
Adamlardan bir kişi çıktı ha. A'ya girdiler. Öldü giren.
Bir de gri de canı bir.
Ya of, şu yayını ayarlayacağım diye
Lan canı bir.
Zula kazandı.
ölüp ölüp duruyorum ya. Yayını kapatayım mı ki? Kapatayım da sonra.